Yiğit Kerem Bey... Ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Omzunda o adamın ceketi, gecenin karanlığında tek başına. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Beni bir dinlesene.
Asıl sen dinleyeceksin beni. Sen benim aklımı, aşkımı, sabrımı mı zorluyorsun ha? Sakın bunu yapma. Sakın bunu yapma. Sakın beni o adamla zorlama.
Ne zorlaması ya? Ben orada tek başıma yürürken birden geldi. Ben görmedim bile. Yiğit konu bu değil. Adam...
Bak eğer İclal gelmeseydi, eğer bu konu çocuğumun annesinin hayatına kadar varmasaydı ne olacaktı biliyor musun? O adam bu gece buradan ambulansla gidecekti.
Aferin sana. Ne büyük marifet, bravo. Ya sen beni dinlemeyecek misin? Ne anlatmaya çalışıyorum merak bile etmiyorsun değil mi? Çünkü beni dinlemek, anlamak, benimle konuşmak umrunda değil. Ya sen ayının ayının tekisin sen.
Ben ayıyım öyle mi? He? Ben ayının tekiyim öyle mi? Ya tabii, tabii ben öyle bir ayıyım ki bütün gün saatlerce ben karıma neler söyledim. Onu nasıl kırdım diye düşünürken, söylediklerimin hiçbirini yürekten söylemedim diye içim içimi yerken o aptal saptal partiye geldim ve ne gördüm? He? Ne gördüm? O ayı Yiğit karısının ayaklarına kapanmak isterken ne gördü? Omzunda o adamın ceketi, o adamla baş başa gecenin karanlığında seni gördü.
Gördün ve bütün pişmanlığını unuttun değil mi? Gördün ve ben pişman olduğun o sözleri hak eden kadın oldum yine.
Sakın üste çıkmaya çalışma. Sakın bunu yapma.
Üste çıkmak umurumda değil. Çünkü benim daha büyük bir derdim var. Beni dinlemeyen, beni konuşturmayan bir kocam var. Beni zorluyorsun diyorsun ya Yiğit. Asıl sen beni zorluyorsun.
Ya konuşup da ne söyleyeceksin sen? Heh? Sen var ya sen, sırf ben İclal'le tatile çıktım diye beni cezalandırıyorsun. Başka hiçbir şey değil.
Biliyor musun? Aslında belki sen gerçekten cezayı hak ediyorsun. Belki de hak ettiğini bildiğin için beni anlamadan, beni dinlemeden ben ne yaparsam seni cezalandırmak için yaptığımı sanıyorsun. Evet, evet Yiğit. Belki de iyi bir ceza istiyorsun.
Benim sabrımı daha fazla zorlama.
Pişman olacağın sözleri söylemeyi seviyorsun sen. Hadi git, bu gece de İclal'in yanında pişman ol. Ayı ya, ayı, ayı.